Bize nasıl geçineceğimizi, ne yememiz gerektiğini, nasıl sağlıklı besleneceğimizi, fakirliğin ne kadar mükemmel ve cenneti ayaklarımızın altına serecek bir şey olduğunu anlatanlar. İşte onların sözlerini kaldırmak bazen geçim sıkıntısından daha zor hale gelebiliyor. Şimdi son öneri SGK'dan geldi. Sosyal Güvenlik Kurumu bir video paylaştı. Kime yönelikti bu video? Emeklilere yönelikti. Peki konusu ne videonun? Nasıl sağlıklı beslenebiliriz? Neler yiyip içmemiz gerekiyor? Videonun ana teması bu. Peki nasıl sağlıklı beslenmemiz gerekiyormuş? Hiç bilmediğimiz bir şey anlatmış bize Sosyal Güvenlik Kurumu bu videoda. Diyor ki mesela bol bol protein yemelisiniz sağlıklı beslenmek için. Süt ve süt ürünleri kalsiyum ihtiyacınızı gidermek için tüketmelisiniz diyor Sosyal Güvenlik Kurumu. Buyurun izleyelim. Bizim hiç aklımıza gelmeyen bazı önerileri var SGK'nın.
Protein, kalsiyum, fosfor ve B vitamininden zengin süt ve süt ürünleri ile protein, demir, çinko, fosfor, magnezyum ve posadan zengin et, yumurta, kuru baklagil grubu besinlerden 2 porsiyon günlük olarak tüketilmelidir.
Bu beslenme önerisi kırmızı eti bayramdan bayrama gören, açlık sınırının altında yaşamaya mahkum edilen dar gelirli emekliye. SGK Emekliler Gov.tr adlı internet sitesini açtı. Emeklilik Akademisi bölümündeki videoda Hacettepe Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor İmatullah Akyar, emekliler için sağlıklı yaşam önerilerini sıraladı.
Stresle başa çıkmak için meditasyon, yoga, derin nefes alma egzersizleri gibi teknikleri deneyebilirsiniz.
Tavsiyeler emeklinin sağlığını önemsese de hayata geçirme olasılığı yok. Çünkü gerçekler farklı.
İstirham ediyorum. Bugün hastanelere gidin gezin. Aklınızın alamayacağı kadar hasta sayısıyla dolu. Niye? Sağlıklı beslenemiyor.
Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki görüşmelere emeklileri temsilen katıldı. Temmuz'da %19,31 zam alan memur emeklilerine de işçi emeklilerine de %24,73 zam verilerek eşitlenmesini istedi. TÜİK'i eleştirdi.
Hangi terazide bu ölçülüyor da böyle bir rakam çıkıyor? Bakın, Türkiye'nin dört bir tarafında emekli diyor ki, başkanım TÜİK'i mahkemeye verelim diyor. Böyle bir muazzam bir tepki var.